Ulan birkaç gündür oyuna girmiyorum. Lan. Oğlum bunlar ne? Aa. Bunlar ne lan? Aa. Dur lan. Aa. Aa. Yatabiliyorum. Dur. Bu ne? Dur. Dur. Uyudum. Aa. Uyandım. Ne oluyor lan? Ah. İyice garipleşmiş lan. Dur. Ne veriyorsun kardeşim? Kedi. Bu ne şimdi? Meow. Ne bu şimdi? Aa. Gel. Saldır şuna. Saldırmıyor. Aa. Aa, bu da ödül mamam mı? Ne oldu şimdi? Öldü. Ay çok kötü. Aferin. Gelin benimle. Aa. Dur. Dur bakalım daha ne gariplikler var. Bu ne? Ulama yavrucuğum, ulama. Aa. Ne olmuş bu oyuna? Dur. Hemen sabah yapayım. Bu ne? Bu ne? Gel. Özelliği ne bakalım? Mutlu oldu. Bu ne oğlum? Gel. Bana oradan mal mal bakma. Bu ne?
Aa. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Eşhedü şeytanirracim. Bu ne lan? Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Ne oğlum bu? İzleme lan. Eşhedü şeytanirracim. Öldür onu. Aferin. Gel ben seni de evcilleştireyim. Aa! Takip edin beni. Yiyor musun sen yavrum? Pardon. Sana da saldırdım. Sen? Dur. Dur. Dur sana ben tam beyefendi yapacağım. Bu ne? Ana! Dur seni yiyor mu? Aa! Oğlum ne olmuş bu oyuna? Eşhedü la bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Pardon. Aa! Beyler ne olmuş lan bu oyuna? Gel. Sana da ben. Ama dur ben sana şey yapmalıyım önce. Aa! Ha. Kirpi de var. Aa! Bu da benim oldu. Dur saldırın diyeceğim birisine. Saldırın bakalım. Saldırın buna. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Ne olmuş bu oyuna? Dur gireyim mağaraya. Ah. Mağara aydınlandı. Ah. Aa. Mağarayı aydınlatıyor.
Şeytan icadı bu ya. Şeytan icadı. Başka ne var? Dinozor. Tamam, dinozora baktık. Bu ne? Eşhedüllahi bismillahirrahmanirrahim. Nesin lan sen? Bu ne? Allah'ım bu ne? Ya Rabbi, ya Rabbim sen neler yaratıyorsun Allah'ım? Bu ne lan? Uç bir tane Allah Allah. Allah sizin cezanızı versin. Bu ne? Böyle oturabiliyorum. Yatabiliyorum. Çok iyi, bu ne? Dur dur dur. Bir şeyler daha var. Daha bitmedi işkencemiz. Tövbe. Tövbe tövbe tövbe. Hepsi bunların şeytan icadı. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Bu ne? Uçsaydık bile canım. Dur bununla birisine vuram. Tövbe tövbe. Yok mu böyle zombi bombi? Ha? Dur zombi bombi. Bu ne? Ya, ya Resulallah'ım. Sen beni affet. Oğlum bu oyuna ne olmuş? Bismillahirrahmanirrahim. Sen beni affet ya Rabbim. Allah'ım sen benim bütün günahlarımı affet. Allah'ım sen benim bütün günahlarımı affet.